Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve troll arkadaşımızla birlikte dragon kesmek için kasılmaya karar verdik. Ve dedik ki neden modsuz yine biz de Minecraft'ı bitirmiyoruz? Gördüğünüz gibi troll arkadaşımız çok heyecanlı. Heyecanını <laughs> vurdum kaçtım, vurdum kaçtım.
It's not. It's.
Ağla. Ne diyeceğim bana? Ha? Yakala. Aha köy. Ender Dragon'u kesmek istiyorsan kasılacaksın. Önce köyü ben buldum, ağlama. Crafting table var. Ya. Aha. Demir buldum. Bilirim bu olabilir. Normaldir. Gerçek değildir. Hı. Dinliyoruz. Oo, hemencik almışsınız eşyaları. Bakıyorum da durduranınız yok. Troll arkadaşım, biraz laflamanı istiyorum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Troll. Bugün arkadaşım Griff'le Minecraft oynayacağız.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Evet.
Hayatta kalmaya çalışacağız. Artık elimizden ne geldiyse.
Aynen haklı. Ama bir sorunumuz var. Biz kaydı başlatmıştık arkadaşlar ama ve lakin şöyle ufak bir sorun yaşadık. Bizim troll arkadaşın sesi gelmiyordu.
Benim sesim gelmiyordu.
Evet, dediği gibi sesi gelmiyordu. Şimdi muhtemelen size sesi geliyor artık. Onu ayarlayabildik. Değil mi troll arkadaşım?
Evet arkadaşım.
Evet. Bil ki ben sana doğru dönüyorsam kameraya oynuyorum.
Evet.
Şerefsiz. Botunu da, ayağındaki botunu da çaldım.
Hayır.
Üzülme.
İsteğimle verdim.
Ah, ne kadar da cömert. Çok iyi bir insan arkadaşlar.
Çok cömertimdir.
Evet. Madene gidiyorum. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Yürü git.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Götür bakalım. Kayınbaban da seni bekliyor.
Kayınbabacığım. Öp.
Ben de biraz taş kazayım.
Kaz bakalım. Ben de kömür kazayım.
Taş devrine geçmek lazım. Odunda kalmamak lazım.
Ben en başta geçtim ama senin sesin gelmediği için. Pis creeper. Hadi be. Ha demir. Ulan hayattaki ne güzel insanlar var be. Bana demirin yerini göster. Ne Arkadaşlar bu beni dolambaçlı bir yola götürüyor. Ben anlamadım.
Evet, geri geldim. Kusura bakmayın. Bir işim çıktı.
Hoş geldin. Nereye gittin? Aha.
Su içmeye gitmiştim.
Afiyet olsun. Kendine hayır yok.
Kendisi de farklı bir şey değil yani.
Ha ha.
Yani
Abartıyor abartıyor.
ne abartması canım? Normal gerçeği söylüyorum ben.
Kendini büyük göster. Allah Allah. Öyle mi? Lapis var burada.
Olur. Büyü masası yapacağımız için gerekli olur.
Oh, levelleri ben yiyorum zaten, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ah. Bir altın buldum. Kesinlikle Nether'daki arkadaşlarımıza takas yapacağım. Uuu, Bombardiro Krokodillo bir şey buldu.
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto
Bir kanyon. Ölürse diye korkuyor ama buldu.
Oh,
Elmas var mıdır?
helal olsun dayıoğlu.
Sağ olasın emmi oğlum. Bari hadi gelmişken.
Allah kahretsin zombi bebek.
Zombi bebek mi? Neden öyle diyorsun? Irkçı ırkçı.
Ne alaka dostum?
Hiç saygınlığın yok senin. O zencilerin yerinde sen olsan ne yapacaksın? Pardon zenci dedim. Özür dilerim arkadaşlar.
Ne yapacağım? Saldıracağım.
Yeşillerin yanında. Evet, yeşille de tutarız biz. Eyvah Creeper. Buraya ilerlersem de öleceğim. Mutsuz ölmek istemiyorum.
Ölmezsin dostum, merak etme.
İnanıyor musun bana?
İnanıyorum.
Peki ya sen madene gelmeyi düşünüyor musun? Beni kurtarman gerek.
Maden nerede?
Köyün çıkışında sana söylemiştim. Ah, bacağım kırıldı.
Hemen geliyorum seni kurtarmaya.
Gel ama ben çok derinlere gittim. Umarım kıra kıra gelebilirsin. Şakasız ben çok derinlere gittim. Neredeyim ben? Eksi 15.
Kahretsin, suya düştüm. Çıkamıyorum.
Tamam, ben de sudayım zaten. Sıkıntı yok. Sulu bir yerden girdim. Islak rüyalar.
Allah kahretsin, zombilerin saldırısına uğradım suyun altında.
Tüh.
Gelemeyeceğim.
Boğulmuşlar mı? Beni tek başıma mı bırakıyorsun?
Ya öleceğim ya geleceğim.
Öleceksin ama geleceksin. Ruhlar aleminden mi geleceksin?
Hayır, o anlamda değil. Ya geleceğim ya öleceğim.
Allah rahmet eylesin şimdiden. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik.
Aa, hayır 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 hayır.
Benim gittiğim bir kısma kadar ama gerek...
Değil mi?
Aha, elmas. İlk elmasımı buldum. Yuppi.
Evet, ben de demir buldum.
Ben daha demin evdeydim, nereye geldim ya? Ben sana buranın FF'sini atarım bir ara belki.
Biz buralara nereden geldik ya?
Sen buralara nereden geldin? Seni yaradana kurban olurum ben.
Buralara nereden girdin? Nereden kurban olayım?
Geldim.
Tamam bak, senden istediğim şey şurada durma. Şöyle gidip şurada dur. FF çekeceğim. Hazır mısın?
Bunun bir troll olduğunu biliyordum.
Kerametsiz. Nasıl bir şansı var?
Ben her yerden kurtulurum.
Arkadaş ölümsüz çıktı. O yüzden kaçıyorum. Kaçamıyorum. Boğuluyorum.
Evet, bunun intikamını boğularak alacaksın.
Özgürlüğüm. Haha, beni boğan sen değilsin. Aha, bir elmas daha buldum. Göçek bebek zombi geliyor. Bebek geliyor. Duygularını katmıyorsun evlat. Az biraz duygu kat bebek. İskeleti benim tötüme attı ok gibi. Au. Acıtıyor misali.
Buyurun.
Düşündüğüm kadarıyla bu kadar maden yeterli. Çok da bir kazancımız olamadı. Yapacak bir şey yok yani. Ne diyebilirim? Neyse, en mantıklısı geri dönmek. Geri dönüş yolu neresi?
Diyorum ki sen gittin madene en son.
Yanlış cevap. Lav. Geri dönüş yolu lav. Ya seve seve ya sevdire sevdire. Ben biraz hastayım bu arada. Nezle olmuşum. Bir geçmiş olmuşsun alırım.
Geçmiş olsun dostum.
Sağ olasın, sağ olasın. Duygusuz.
Ayıp be. Ne yaptık?
Ben annemin evine gidiyorum. Hı.
Git seni küçük lanet bebek.
<gasps> Bana öyle dedi. İntikam almam gerek. Ama evimizi yapmamız daha önemli. Hadi evimizi yapalım. Nasıl yapacağız usta?
Evet. Bir odun toplayalım.
Usta sen onu hallet.
Sen git kum topla cam için.
Ben mi?
Yok ben.
Tamam, kolay gelsin.
Eyvallah.
Bir şey değil. Bak ben yemek için hayvan kesiyorum. Bak yataklarımız için yün şey yapıyorum. Ben çok daha iyi insanım.
Lan sen ciddisin. Köyde var ya yatak.
Olsun, ben gene de iyilik yapıyorum. Çok çalışıyorum, az çalışıyorsun.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bu çok konuşuyor bazen.
He?
Böyle eveleyip geveleyebiliyor.
Allah Allah.
Biz kaldığımız yerden devam edelim. Odun kesiyoruz işte. Ağaç toplayacağız. Ev için. Bu arkadaş orada
Sen FF'ni açınca sen git kendinden görselini aç o zaman. Çaya şuş.
Gelmiş bir de bana burada tatava yapıyor. Bana bakın arkadaşlar.
Aa, ben.
Kendimi gerçek erkek gibi hissediyorum. Elimde dayımın suit. Aha. Hatırladım, gel saplayacağım lan sana, gel buraya. Ah, önce karnımı doyurayım. Tamam, saplamaya geliyorum. Yumurtam ile. Evet.
Sen ciddi misin dostum?
Troll yukarı bak.
Diyorsun.
Troll yukarı bak.
Hayır.
Aha.
You gotta be fucking kidding me. This whole time.
Lan. Bir de şeyle kapatmış ya. Yünle.
Kum toplamamı istemiştin değil mi?
Evet.
Tamamdır.
Kumu benim kafama değil. Kendini toplayacaksın.
Anladım.
Umarım.
Anlıyorum arkadaşlar. Adamın ne dediğini anlıyorum. Siz anlıyor musunuz?
Yani kimsenin yerinde olsa anlamak ister.
Kaçındı ya.
Haha. Sen beni öyle kolay öldürebileceğini mi sandın?
Yapmacık gülü. Yapmacık gülüşlü herif.
Hahaha.
Yapmacık. Kardeşim gece oldu gece.
Hüzünlü.
<laughs> Çok yapmacıksın. Al.
Oyundan attı seni.
Oyun bile üzüldü arkadaşlar. Beni döktü. Kalk lan.
Yani taşıyamam artık bu duyguyu.
Kalk lan buradan.
Kanka yok. Abicim beni bir bırak.
Gel lan seninle ticaret yapalım. Bir daha söyle. Arkadaşlar vurunca indirim yapmıyor muydu bu? Bana bindirim yaptı bu. Bu terslikte bir iş var.
İndirim. İndirim. Hayırdır oğlum?
Benle vs atıyorum bak, görüyor musun?
Yardıma geldim.
Ah!
Allah.
Kafamı yardı.
Kusura bakma dostum. Enderman'e vuracakken tam sana vurdum. Hain sahtekar son anda ışınlandı.
Pis Creeper.
Aa.
Arkadaşım sen NPC misin ya? Ne bu NPC NPC hareketler? Gel yatalım ya. Yatağın var mı?
Yo.
Niye yo?
Bilmem.
Ya ne dolduruyorsun sen salak? Gel.
Ayıp oluyor ama ha. Hayırdır oğlum?
<laughs> Şekil koyuyorum lan, var mı diyeceğim. Çekerim bak pusadımı. Görürsün ha. Gel bu gecelik.
Ersen gel meydana.
Ya sen yanıma gel.
Dövüşelim.
Sen
Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
gel yanıma, yanıma gel. Öncelikle gel bir.
Gelmeye çalışıyorum. Çabalıyorum.
Usta yatak görüyor musun sen evlerde?
Bir tanesinde olması lazım.
Usta yok, onlarda yok. Ben gittim daha yeni gittim oraya. Usta yatak yok.
Neyse ya da yatağa gerek yok, yapabiliriz.
Yapabilir misin? Ben ama şuradaki eve gitmişim ya usta, şimdi ne olacak? Hazır gelmişim. Aa, yatak var.
Bu iskelet abi
Neredesin?
bir tane evdeyim.
Çok açıklayıcı. Gördüm.
Maalesef öyle.
Komşu komşunun külüne muhtaç. Yatak. Yatak.
Tuşları hep karıştırıyorum ya. Oğlum var ya bende yatak.
Kafama vurdu.
Aa.
Aa, onu içeri al. Tenhaya düşür onu, tenhaya. Senin ekmeğin yok mu oğlum?
Yo.
Ekmek aldık ya sana. Bak aç, aç, aç cebini.
Aldık mı?
Saman balyası yok mu orada? Aç o cebini. Bak elimi sokayım. Aç o cebi.
Bakayım. Bakayım.
Aç o cebi. Aç o cebi. Saman balyan var senin.
Aa. Ekmek var.
Ehmaniye. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trolü en sonunda hapsettim içeri.
Oh.
Haha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en sonki işimiz trolü şakalamak oldu ve böyle oyunu bitiriyoruz. Bugünlük videodan bu kadar.
Boğuluyorum.